Herkese merhabalar. Gaziantep Balıklı Meydanı'ndayız. Vatandaşlarımıza eskiden mi daha sinirliydik, şimdi mi daha sinirliyiz, neden ve en son neye sinirlendin diye soracağız. Bakalım en son neye sinirlenmişler. Biz de galiba sıcaklara sinirlendik. Gelin bakalım onlar nelere sinirlenmiş.
Allah aşkına ya, güzel bir soru oldu. Ya yerine göre değişiyor.
Mesela en son neye sinirlendiniz hatırlıyor musunuz?
Ya o çok hatırımda kalmadı ama işte ya insanların ne bileyim yani hal ve hareketleri sana karşı tavırlarından işte ister istemez etkileniyorsun bazen.
Evet.
En çok cehaletten şikayetçiyim.
Evet.
O konuda bir sinirleniyorum. Bu da insanların bilgisizliğinden, cahilliğinden, ne bileyim işte o tür şeylerden bazen haksızlık oluyor ister istemez buna ama yapacak bir şey yok.
Sizce eskiden mi daha sinirliydik, şimdi mi daha sinirliyiz?
Şimdi daha çok sinirliyiz.
En son neye sinirlendin?
En son neye sinirlendim? Ustadan tartıştık, ona sinirlendim.
Ne zaman?
Bir iki saat olmuştur, bir saati geçmemiştir. Yani biz dakika bir gol bir sinirleniriz.
Şu an mı daha sinirliyiz?
Yok, şu an sakinledik. Müşteriler geldi, hareket olursa sakinlik olur. Seni gördüm, neşem yerine düştü.
Tabii şimdi daha sinirliyiz. Ekonomimizden dolayı biraz daha sinirliyiz. Geçim biraz zorlaşıyor haliyle.
Evet.
Onunla alakalı biraz daha sinirliyiz tabii ki.
En son neye sinirlendiniz?
En son valla oğlum bir şey istedi, alamadım, ona sinirlendim. Yani evladım bir şey istiyor, alamıyorum şu an.
Evet.
Biraz geçimle alakalı biraz sıkıntımız var. Yetişemiyoruz. Masrafa yetişemiyoruz.
Evet.
Çok pahalı her şey. Önceden çok daha rahattık. Ne isterlerse alabiliyordum. Rahat alabiliyordum ama şu an biraz sıkıntı içindeyiz şu an.
Vallahi hayat koşullarına var şu anda daha bir sinirli oluyoruz, evet.
En son neye sinirlendiniz hatırlıyor musunuz?
Aha bunu.
Neden?
Biraz korkak davranıyor da ondan yarım saat önce onun için sinirlendiydim, kızdıydım.
Evet.
Yani asansörü durdurdum diye korktuydum ondan.
Şimdik.
Neden?
Neden mi?
Evet.
Ortalığı görmüyor musunuz? Pahalılıktan, bir şey alamamaktan, evdeki hesap çarşıya uymamaktan her şeye sinirleniyoruz yani.
Evet. En son neye sinirlendiniz? Ne zaman
En son mu? Aa, daha yeni topuk kremi aldım.
Evet.
Yani <laughs> 2,5 liraydı. Yani Hayır, önce daha uygundu.
25 liraydı.
2,5 liraydı. Şimdi 45 lira olmuş, 40 olmuş. Yani buna insanlar ne desin, şey ne desin yani bilmiyorum.
Evet.
Her şey çok pahalı.
Şimdi daha sinirli millet.
Neden?
Hayat şartlarından. Başka bir şeyden değil.
Siz peki sinirli biri misiniz? Ya da en son neye sinirlendiniz?
Ya hiçbir şey sinirlenmiyoruz da Deve dişi ki adamlar dilenmeye alıştı.
Evet.
O. Sabahleyin biri gelmiş, ayakkabı boyalı, gözünde renkli gözlük, bana bir kemer ver. Kaç para? 200 lira. Bana bir tane ver. Ben dedim niye? Bu dünyada kalayım al. Sana ne göre var? Bu dünyada kalır, ahirette kalır.
Daha sinirliydik.
Şimdi geçim sıkıntısından dolayı.
Neden?
Stresten, sıkıntıdan,
En son neye sinirlendin?
sevgilimi kaybettim diye.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, başı sağ olsun dedi.
Vefat mı etti? Başın sağ olsun.
Sağ olasın.
Bilmiyordum.
Öyle. Ondan sinirlendim, stres yaptım. Alkol içtim, alkole başladım. Öyle.
Hep sinirliyiz biz.
Neden?
Bilmiyorum. Bu ülkede sinirli olmamak imkansız.
En son neye sinirlendiniz?
En son az önce bu arkadaşa sinirlendim. Ne? Kuruların fiyatlarını fazla söylemişti.
Evet.
Ondan dolayı.
Anladım. Peki sizce bu sinirlilik hali ne zamana kadar sürecek ülkemizde?
Hiç bitmeyecek bu ülkede. Hiç bitmez. Hep gerginlik, hem sendrom.
Eskiden mi daha sinirliydik, şimdi mi daha sinirliydik?
Şimdi daha sinirliyiz.
Neden?
Hayat şartları gitgide yoruyor insanı.
Evet.
O yüzden de genel olarak agresif oluyoruz insan.
Evet. En son neye sinirlendiniz?
En son neye sinirlendim?
Evet.
Ya iş icabı iş için sinirleniyorum. Bazen <clears throat> baklava ucuz olduğu için insanlara haber anlatamıyoruz. O yüzden bazen sinirleniyoruz yani.
Yaşlı olduğumuz için şimdi daha sinirliyiz herhalde.
Neden?
Yani ekonomik krizden dolayı olabilir.
En son neye sinirlendiniz?
En son Nurettin'e sinirlendim. Dükkanı geç açtığı için.
Şimdi daha sinirliyiz.
Neden?
Önceden çocuktuk, alma derdi yoktu, satma derdi yoktu, geçim derdi yoktu. Şimdi hepsi üst üste geldiği için o yüzden şimdi şu an daha sinirliyiz.
Evet. En son siz neye sinirlendiniz?
Trafikte gelirken önüme bir tane araba kırdı. Ondan sonra onunla sinirlendim.
Şimdi daha çok sinirliyiz.
Neden?
Çünkü artık insanlar çok agresifleşmeye ve onlarla konuşmaya korkar oluyoruz.
Evet.
Eskiden doktora giderken bir şey sormaya tenezzül ederdik, artık sormaya çekiniyoruz. Çıkarken tekrar doktorun yanına gitmeye korkuyoruz. Çünkü bize karşı muhatapları, bize karşı gösterdikleri o sempatik, o duygular artık yok olmuş. Biz artık kendimizi net bir şekilde ifade edemez olduk.
Evet. En son neye sinirlendiniz?
Herkese karşı. En son neye sinirlendim? Ya ben çok sinirli bir insan değilim. O yüzden biz en son neye sinirlendim? Birine dedim ki acaba bir şey sorabilir miyim? Bana değil başkasına sor dedi. Buna çok sinirlendim. Çünkü bana sorulsa ben bu şekilde tepki vermezdim. Ben bildiğim bir şeyi söylerim.
Evet.
O söylemediğinde çok sinirli olmuştum.
Şu an öyle bir sinir var üzerimde ki bu geçim derdi, gelecek kaygısı, çocuklarımızın geleceği. Bu zamanda sinirli olmamak mümkün mü? Siz söyleyin.
Yani değil. En son neye sinirlendiniz peki?
Ya. En son kirama zam geldi. %43 nokta bilmem 5 oranında zam geldi. Ona çok sinirlendim.
Şimdi ne uyku var ne yiyecek var. Çok sinirliyiz.
En son neye sinirlendiniz?
En son benim engelli maaşım vardır. Bu bir senedir kesmişler. Çok sinirliyim.